Oğlum, ben pilotun adamı tecavüzcü çıktı dedirtir miyim lan? He? Sen nasıl bizim itibarımızla oynarsın? Milletin karısına kızına sarkmak var mı lan bizim kitabımızda?
Pilot.
Ha.
Yeter ölecek.
Gebersin. Sen git şu telefona bak.
Uygar.
Aç aç. Heh. Söyle Uygar.
Pilot nasılsın kardeşim?
Ne olsun Uygar? Çalışıyoruz işte.
Sinan diye biri var mı şu anda senin yanında?
Var veya yok Uygar. Sen mevzu ne onu söyle.
Paramı çaldılar pilot. Sana zahmet o Sinan'ı biraz yanında tut. En azından ben sal diyene kadar bırakma.
Yok. Olmaz Uygar. Paramı getir dedim. Çocuk tamamını getirdi zamanında. Ben sözümü yiyemem. İtibarımız var.
Benden çaldılar diyorum pilot.
O senin sorunun Uygar. Zordayım desen çağır, ben hemen gelirim. Neticede sana can borcumuz var. Ama ilkelerimi çiğnememi isteme benden.
Tamam kardeşim tamam. Kusura bakma rahatsız ettim seni.
Eyvallah.
Ya psikopat. İlkelerine tüküreyim senin.
Sen o parayı Uygar Sarıkaya'dan mı çaldın lan?
Yok abi, çalmadım ben.
Lan koskoca adam yalan mı söylüyor?
Abi vallahi çalmadım ben. Ablamdan aldım ben o parayı.
O zaman ablası çalmıştır.
Ablamı karıştırma.
Ablanı sen karıştırdın. Vedat değil.
Şimdi git, bir daha da gözüm görmesin seni. Yürü lan.
Yaklaşma, vururum.
Bunların sorunu ne biliyor musun Vedat? Tutukluk yapıyorlar. Halbuki eğer bir silahı çektiysen sıkacaksın. Alın gömün şunu. Biliyorsunuz ben ceset görmeyi hiç sevmem. Nefret ederim.